Atlar box içinde, beyaz bayrak havada, start verildi ve kısa vade 18 mücadele Orhan Meker serbest handikapı başladı. Değerli yarışseverler, ilk metrelerle birlikte içeriden 4 numaralı Master of Puppets kendini gösterdi. Hemen dışında yer tutan isim 2 numaralı Subutay oldu. Onların 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvardan 10 numaralı Suskun Prens önlere gelmeye çalışıyor. Hemen dışında ortada 5 numaralı Denizhan var. Bu grubu 2 boy kadar geride 5. sokulan 1 numaralı Reach of Victory takip ediyor. Bariyer dibini tercih eden isim 6 numaralı Lady Palpadin oldu. Lady Palpadin'in 1,5-2 boy kadar gerisinde içeride 9 numaralı Pele and Dido var. Pele and Dido'nun hemen dışına çıktı 7 numaralı Rammstein. Bu ikilinin de 2,5-3 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 3 numaralı Agustin şeklinde Orhan Meker serbest handikapında son düzlüğe yaklaşıyoruz. İçeride 4 numaralı Master of Puppets koşun liderliğini yapmayı sürdürüyor. İkincilikte 2 numaralı Subutay takipte. Onların 2 boy kadar gerisinde üçüncülüğe düzlüğün hemen başında 5 numaralı Denizhan sokuldu. Onun hemen içinde 10 numaralı Suskun Prens'i izliyorum. Onların hemen dışında 1 numaralı Reach of Victory açılmaya çalışıyor. Bariyer dibinde 7 numaralı Rammstein, onun içinde 9 numaralı Pele and Dido sırasıyla son 400 geçildi. Farklar azalmaya başladı. 2 numaralı Subutay geldi. Liderliği çekip aldı. Onun dışından 5 numaralı Denizhan'ın, Denizhan'ın dışından 1 numaralı Reach of Victory'nin ataklarıyla son 200'e doğru yaklaşıyoruz. İç kulvardan tekrar tazelemeye çalışıyor. 4 numaralı Master of Puppets. Dışarıdaki numaralı Subutay az farklı koşun lideri. İçeriden 4 numaralı Master of Puppets gelmeye çalışıyor. 2 numaralı Subutay Orhan Meker koşusunu kazanıyor. 4 numaralı Master of Puppets koşuna ikinci olarak ayrıldı. Son ataklarıyla 6 numaralı Lady Palpadin koşunun üçüncüsü oldu. 5 numaralı Denizhan ve 1 numaralı Reach of Victory arasındaki dördüncü karar ise varış hakemlerine kaldı. 2 numaralı Subutay 6. koşu. Kısa vade 18 mücadele. Orhan Meker serbest handikapını Vedat Abiş'le kazandı.